Türkiye'nin en güçlü on beş kadın C E O'su arasında yer alan Nurten Öztürk, başarı hikayesini Harran Üniversitesi'nde öğrencilerle paylaştı. Türkiye'nin en güçlü on beş kadın C E O'su arasında yer alan bir akaryakıt firmasının yönetim kurulu kurucu üyesi Nurten Öztürk'ün katılımıyla Harran Üniversitesi'nde ilham veren başarı hikayeleri üzerine bir konferans gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu Organizasyonu, Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası, Şanlıurfa Ticaret Borsası ve Harran Üniversitesi'nin katkılarıyla düzenlenen etkinlik, yoğun katılımla Osman Bey Yerleşkesi Mühendislik Fakültesi Konferans Salonu'nda yapıldı. Programa Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ahmet Kaytan, Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sabri Çelik, TOBB Yönetim Kurulu Üyesi Cengiz Günay, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Halil Peltek, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Kaya, Şutso Yönetim Kurulu Üyesi ve TOBB Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Cevahir Asuman Yazmacı, gazeteci yazar Gülsen Özen, Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Toru, iş adamları, akademisyenler ve öğrencilerle girişimciler katıldı. Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sabri Çelik, ülkemizde başarılı kadın sayısının her geçen gün arttığını vurgularken, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ahmet Kaytan ve Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Halil Peltek, organizasyona ev sahipliği yapan Harran Üniversitesi yönetimine teşekkür etti.
Üniversite olarak özellikle başlıkta geçen başarı hikayelerine ihtiyacımız var. Çünkü başarı hikayeleri aidiyet duygusunu perçinleştirir, güçlendirir. Onun için her hocamızın bir başarı hikayesi olması gerekir diyoruz. Aksi takdirde öğrencilerimiz mezun olduktan sonra unutup gidiyorlar.
O sosyal medyada tartışılan bir gül meselesi var. Eşinize hiç gül aldınız mı? O da diyor ki işte parayı veriyoruz, kendi kendilerine alsınlar diyor. O aklıma geldi, onu paylaştım çocuklara. Parayı eve bırakan beyler size en büyük iyiliği yapıyorlar, siz de onu yatırıma dönüştürün. İlk önce bu mesajı vereyim.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu gençlere, sadece hanımefendilere değil, hiçbir zaman ayırmıyor. Artık ayrımcılığı kaldırmamız lazım. Kadınlar, erkekler, gençler diye düşünmemek lazım. Biz genç olarak bakıyoruz ve bütün gençliği de iş ortamına, Türkiye'nin geleceği açısından yetiştirmek için, gayretlendirmek için son derece çaba gösteriyor.
Kendi başarı hikayesinden örnekler vererek konuşmasına başlayan Nurten Öztürk, dinleyicilere başarıya giden yolda yapılması gereken metotları anlattı.
Başarı tabii ki güzel şey. Sonucunda mutlu olduğunuz, sizi mutlu eden her şey bana göre başarıdır. Ama başaracağım dediğiniz her yerde de size başarabilirsin, biz de yanınızdayız diyenlerin olması gerekir. Dolayısıyla başarı Başaracağım diyenlerle başarabilirsin diyenlerin ortak eseridir. Ve hepinizin de bu başarıda rolü var.
Program, plaket takdimi ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Gençler.